Ramazanın yirminci gününden hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Bugün Abdülhamit Alp hediyesini seçti. Bakalım neymiş hediyesi?
Yırtayım mı?
Bandından aç anneciğim, yırtmadan. Heh, orası açık zaten. Diğer kısmını da aç öyle bant kısmından. Aa, ne çıktı?
Puzzle.
Puzzle'ına bakabilir miyim? Çok güzel görünüyor. Biz biraz sonra arkadaşlar pikniğe gideceğiz.
Ama
Pikniğe giderken götürelim mi puzzle'ını?
ha, ama bir de kitap. Bizim kitabım vardı.
Çıkan kitaplarından götürürüz, tamam mı? Bakayım. Aa, çok güzel bir puzzle çıktı. Hayvan, hayvanat bahçeli bir puzzle. Şimdi Abdülhamit Alp, şunu alayım ben. Görev kağıdı, ay, görev kutundan bir tane görev seçer misin?
Ama bir sürü.
Bir tane seç.
Patlamış mısır söyleyeyim mi?
Bir tane seç. Bak düşeni al, düşeni al. Ay.
Düşenleri alayım mı?
Şunu alalım mı? İlk başta bu düştü. Bakalım ne yazıyor. Wow. Se- seçeceğin malzemelerle seccade tasarla. Aa, nasıl yani? Bakayım onda ne yazıyor? İslam'ın şartını öğren. Hadi saysana bir. İslam'ın şartı beştir, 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 beştir.
Bu, bunu yaptık mı? Bunu okuduk mu?
Abdülhamit abi, İslam'ın şartını biliyorsun değil mi sen?
Bu okuduk değil mi?
Onu daha sonra, evet onu okuduk.
Bunu da okuduk.
Onları daha sonra okuyacağız. Şimdi dua kağıdını versene bakalım, dua kağıdını okuyalım, ne yazıyor?
Hayır bu. Bunu oku, bunu oku, bunu oku. Bunu oku anne, bunu.
Sence burada hangi, ne olabilir?
Meslek.
Hadisimiz neyle ilgili olabilir?
Hadisimiz yemekte yemek yemek.
Yemekle ilgili. Sence ne olabilir? Söyleyeyim mi sana?
Hı hı.
Bana bak. Oruç sabrın yarısıdır.
Gerçekten babam
Bak bakayım burada ne olabilir sence? Neyle ilgili olabilir duamız?
Camile.
Arkadaşlar camilerle ilgili değil mi? Getir bakalım neymiş o da? Ellerimizi açalım. Allah'ım sen bizleri ve ümmeti Muhammed'i bağışla. Amin.
Anne. Selamünaleyküm. Ama ben bunu da seçeyim.
Onu yarın seçeceğiz, tamam mı?
Ama iki. Ama ama iki saatim olacak.
Yarın seçeceğiz. Tamam, yarın seçeceğiz.
Ama iki saatim.
Evet, şimdi Abdülhamit Alp ve dedesi puzzle yapacaklar. Bu da bugünkü hediyemizden çıktı dedesi, biliyor musun?
Nasıl açılıyor bu? Ha, bismillah. Evet.
<laughs>
Önce dökelim, karıştıralım.
Alp sen de şeye çık anne. Halıya git.
Şuraya gel.
Üstün ıslanmasın. Ayakkabılarını çıkar da git halıya.
Dur yavaş yavaş.
Koş bakalım.
Evet.
Ahşap olunca ilk çıkartması biraz şey oluyor, zor oluyor.
Hmm. Evet. Gitti mi?
Abdülhamit abi sen ayaklarını çıkar annem, dedenin karşısına geç. Yanına yani.
Sanki yırtılıyor gibi geliyor. Hı. Çıkarttık Alp, gel bakalım.
Suyun içine atayım mı bunu?
Ha ne olur o zaman biliyor musun? Su alır götürür ayakkabını.
Nereye?
Şu ortaya. Oradan da alamayız biz.
Çok kulağım gözü.
Çok uzağa götürür annem.
Başkalarını mı ala?
Evet.
Gel buraya, şu tarafa gel.
Şimdi
Şu tarafa gel. Heh. Hadi yap bakalım.
sen yap, sen yap. Sana hediye edeceğim bunu da. Şöyle bak, tamam mı? Şöyle bakayım.
Yok, o şu dışarıda dursun.
O dışarıda dursun, ona bakarak yapın.
Tamam. Bu burası düz olduğuna göre demek ki bu alt tarafta bir yerde, değil mi?
Ah, aslan mı yoksa o?
Hayır, evet şuraya şöyle.
Evet. Aslan.
Şöyle.
Ha, evet, aslan yerini bulduk, gördün mü?
Hı hı.
Evet. Şu. Bu da bir köşe galiba.
Evet, orası. Meslekte şöyle bakman gerek.
Ha, evet. Bunun da burası böyle düz ya. Demek ki şunlardan biri.
Demek ki şuraya mı?
Alt taraflardan biri.
Şuraya değil mi? Şu.
Buraya mı acaba?
Evet, şuraya mı? Aa, buraya değil, şöyleymiş.
Hmm, ama yan tarafta falan da olabilir.
Orası köşe ama.
Yani şöyle değil.
Düzü bu tarafa gelmesi lazım.
Yani nasıl biliyor musun?
<laughs> Yani.
Düz şu tarafa. Senin bu tarafına.
Evet ama şuraya şöyle.
Düzünü. Bak anlamadım. Şu düz kısım var ya. Buraya gelecek.
Tam şuraya.
Yan çevir Alp. Yan çevir onu. Diğer türlü.
Bir daha çevir. Heh, bak şöyle bir şey olması lazım. Gördün mü?
Ha.
Dedim ya şu düz tarafı oraya gelmeli diye.
Bana bir tane baksanıza, köpek sizle poz veriyor. Şşt, bana bakın Alp. Alp bana bak. <laughs> Ellerini az indir şöyle. Küçük küçük küçük.
Tamam bebeğim. Hı? Şimdi şu ortalarda bir yerde galiba.
Öyle değil. Hmm, nereye?
Ama aynı zamanda bak şekline de bak. Yani şuraya uyabiliyor, şuraya uyabilir.
Aa, şuraya geldi. Nereye? Aa, şu yana mı?
Tabii. Tabii şu yana.
Ben de şöyle oturayım ya, yoruldum he.
Aa, şu yana şuraya mı?
Hmm, bak şunu da buldum. Bu buranın. Buranın.
Ha, bu şu yanmış.
Hmm.
Filin.
Kebiş. Aman yanımda havlaşmayın.
Gel gel. Şey,
Bak şunlar ikisi birbirine çok benziyor. İki karabaş var ya.
Bunu şöyle
İnekleri kovalamıyor.
herhalde şu iki erkek birbirini şey yapıyor.
Ha şu. Evet.
Rahatsız oluyorlar.
Kıskanıyorlar.
Herhalde.
Burası olabilir.
Şey ayağı sak topal yazık.
kim?
Bu buranın galiba.
Hangi topu?
Ha şunu yaklaştırmak istemiyorlar yanına.
Kıskanıyor.
Demek ki ama şu erkek sanırım insan çünkü şey yazık bile topallıyor. Ha karısını kıskanıyor.
Aa.
Ha bu buranın, bak buldum.
Baksana nasıl da arkasında duruyor.
Bak.
Bak.
Tabii oraya.
Gördün mü? Bak bu buranın.
Estağfurullah.
Bitiyor mu bu? Şu hem aslında erkek ya.
Erkek ya. <laughs>
Dur şöyle.
Gel lan. Ya.
Gel şey bakalım gel.
Bu nasıl da?
Dedi, dedi, dedi. Nereye biliyor musun?
Bak bu buranın değil mi? Buranın.
Şöyle değil mi?
Yok bu böyle bak şu düz taraf var ya.
Az önce onun için kavga ettiler işte.
Böyle bir yere gelmesi lazım. Ya da şuraya olabilir bak.
Şöyle.
Bak şu düz var ya, böyle düz bu tarafa böyle. Orası olabilir. Bakayım.
Olmadı mı?
Sanki dur bakayım. Burası. Aa bak bak bak.
Ha, kim oyun oynuyor?
<laughs> Bıraktı gitti şu an babam yapıyor.